Herkese merhabalar. Hem yurt içinde hem yurt dışında veri gündeminin oldukça yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ee, ve de e, birkaç hafta öncesine nazaran belirsizliğin de oldukça e, arttığını söyleyebiliriz. Yani Fed'in varlık alım programı ile ilgili bir parça daha e, piyasaların önünü görebildiği bir dönem idi birkaç hafta öncesi. Ancak e, özellikle tarımdışıistihdam verisinin zayıf gelmesiyle birlikte bu algı biraz değişti. E, aslında riskler hep vardı ve halen de devam ediyor ancak e, biraz daha gözle görülür hale geldi. Biraz daha fazla fiyatlanır hale geldi. Nedir bu riskler? E, tüm dünyada delta varyantın e, etkileri tabii ki de. E, sadece A B D ekonomisinde değil, aslında tüm dünyada hem enflasyon e, olarak hem de beklenenden daha düşük bir e, büyüme performansı yaratması riski e, şu anda biraz daha piyasalarda fazla fiyatlanır vaziyette. Özellikle de e, Çin'de e, çok hani az sayıda vaka görülen yerlerde bile çok e, agresif önlemler alınıyor. Bu da e, hem deniz taşımacılığı hem kara taşımacılığı, yani tedarik zincirinin e, zaten hani sorunlu tedarik zincirinin üzerindeki şeyin, sorunların daha da büyümesine neden oluyor ulaştırma kaynaklı olarak. E, emtia fiyatlarındaki artış yine devam ediyor. O taraftaki E, tedarik zincirini bozan e, nitelikteki fiyat artışları da halen devam ediyor. E, bir de üzerine üstlük kasırgalar e, dolayısıyla enerji maliyetlerinde çok hızlı artışlar görüyoruz. Hem petrol fiyatlarında yüksek artışlar var hem de doğal gaz fiyatlarında e, çok yüksek artışlarla karşı karşıyayız. E, bunlar e, ilk önce zaten üfe'ye yansımış vaziyette, yansımakta daha doğrusu. E, hangi ülkenin üretici fiyatları enflasyonuna bakarsanız bakın çok yüksek e, seviyelerle karşılaşıyoruz. E, ve en nihayetinde bunlar tüketici fiyatlarına da yansıyacak gibi görünüyor. Yani A B D'deki enflasyon riskinin yanı sıra ekonominin toparlanması ve ısınması dolayısıyla e, bir de arz e, yönlü unsurlar küresel enflasyon riskinin de e, devam ettiğini ve hatta artarak devam ettiğini gösteriyor. E, verilere baktığımız zaman aslında hani tarımdışıistihdamda bir e, zayıflık gördük. Enflasyonda da, A B D enflasyonunda da e, bir geri, geri çekilme, çekirdek enflasyonun yüzde dörde gerilediğini gördük. Ancak e, örneğin perakende satışlar beklenenin de üzerinde hızlı, yani tüketicilerin e, harcama e, eğilimini gösteren bir veri olarak söylüyorum. Oldukça e, yüksek yüksek bir artış gösterdi veya P M I'lerde hani en tepeden dönüş görsek dahi halen çok yüksek seviyeler söz konusu. E, dolayısıyla A B D ekonomisinin e, gücünü koruduğunu aslında söyleyebiliriz. Bu yüzden de Fed'in e, adımları ile ilgili önemli bir e, belirsizlik söz konusu şu anda. Ayın yirmi ikisinde Fed toplantısı gerçekleşecek.
E, ve orada o toplantıdaki hem tahminler çok önemli olacak. Tahminlerin çünkü revizyonu muhtemelen enflasyon tarafında da, işsizlik tarafında da, e, büyüme tarafında da e, Fed'i daha hızlı aksiyon almaya itecek revizyonlar olacak çok büyük ihtimalle. Ee, ama onun dışında da tabii yönlendirmesi nasıl olacak? Dediğim gibi birkaç hafta öncesinde e, biraz daha e, öngörülebilir nitelikteydi. Yani e, Fed muhtemelen bu toplantıda e, sinyalini verecek veya belki açık bir ifadeyle Kasım ayında e, varlık alımlarında kesintinin başlay- e, başlayacağını söyleyecekti. E, pek çok e, analiste göre beklenti bu yöndeydi ama şimdi beklentiler tabii e, değişti. Onun için de Fed'in e, alacağı karar veya vereceği yönlendirme, sinyal e, oynaklıklara neden olabilir önümüzdeki hafta. E, Bizim tarafa dönecek olursak bütün bu risklerin tabii yansımasını enflasyon ve kur üzerinde ve de faiz üzerinde görüyoruz. Görmeye devam ediyoruz. Ee, enflasyonda neredeyse yüzde yirmiye yaklaştık. Ne kadar Merkez Bankası hani çekirdeğe odaklanılması gerektiğini söylese de çekirdek enflasyon da yani yüzde on yedi e, civarında bir enflasyon çok yüksek bir enflasyon ve e, yüzde on dokuzluk e, bir para politikasının sıkılığının buradaki artışı durdurmaya yetmeyebileceği bir e, konjonktürdeyiz. E, ilave riskler gelmesi muhtemel riskler, yani enerjiyi, gıdayı çıkarsak dahi e, fiyatlama davranışındaki bozulma enflasyondaki düşüşü e, engelleyebilir. E, O yüzden de önümüzdeki toplantı çok önemli bir toplantı olacak. Çekirdek enflasyon vurgusunun muhtemelen faiz e, kararına, kararı metnine e, girdiği bir toplantı olacak. Ancak bir faiz indirimi bu toplantıda beklemiyoruz. Bu konuştuğumuz riskler dolayısıyla, belirsizlik dolayısıyla. Kasım-Aralık aylarında bir baz etkisi dolayısıyla düşüş bekliyoruz zaten enflasyonda. Hani hangi seviye maksimum, hangi seviyeden düşüş gerçekleşir ve nerelere gelir? Bununla ilgili beklentiler çeşitli. Ancak e, hani faiz indirim zamanlaması ile ilgili şunu düşünebiliriz. Kasım ayı enflasyonu daha belirgin olacaksa, düşüşü göreceğimiz bir ay olacaksa üç Aralık'taki enflasyon datası Kasım ayının verisi olacak. Ve Aralık ayındaki o zaman P P K'da bir faiz indirim hamlesi bekleyebiliriz. Örneğin yüz baz puanlık bir faiz indirimiyle karşılaşabiliriz Aralık ayında. Bu enflasyonla mücadele anlamında hani doğru bir adım mıdır diyecek olursanız kur tarafında dalgalanmaya neden olabilecek bir adım olur. Ancak eğer Bu adım bu toplantıda atılırsa, Eylül ayındaki toplantıda atılırsa ayın yirmi üçünde e, reaksiyon daha negatif olabilir. Zaten hali hazırda e, küresel e, tansiyon nedeniyle, dolar endeksindeki yükseliş nedeniyle de e, kur tarafında sekiz buçuk e, seviyesinin üzerine çıkmış durumdayız. Önümüzdeki hafta hem Fed hem de e, P P K bu taraftaki resmi e, daha negatif hale getirebilir. Ha, tam tersi de gerçekleşebilir ama aşağı tarafta e, şeyi daha az, e, yolu daha az. Çünkü Fed en nihayetinde e, varlık alımlarında kesintiye gidecek. O yüzden bunun fiyatlaması e, aşağıya çekilmesini engelliyor kurun. E, ama yukarı tarafta e, dediğim gibi mevcut risklerin üzerine e, bir de e, Merkez Bankası eklenirse, Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi eklenirse e, bu seviyelerin e, çok hızlı bir şekilde üzerine çıkma riskimiz var. O yüzden biz e, şimdilik hani böyle bir karar almayacağını e, düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta e, takip ediyor olacağız. Yine veri gündemi yine e, çok yoğun. Hem Avrupa hem Amerika'daki ekonomik aktivite ile ilgili. E, önümüzdeki dönemde de e, konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle herkese iyi günler.